İyi akşamlar dostlar. 7 Şubat 2024 18.25'te Kamu Aydınlatma Platformu'na Borsa İstanbul AŞ BISTECH Pay Piyasası Alım Satım Sistemi duyurusu geldi arkadaşlar. Şu BISTECH Pay Piyasası Alım Satım Sistemi duyurusu arkadaşlar, volatilite bazlı sert hareketler, yukarı veya aşağı yönlü sert hareketler yapan hisselerde yavaş yavaş gelen bir tedbir sistemidir arkadaşlar. Onu söyleyelim. Geçen bir arkadaşımız sormuştu nedir diye. Kendi arkadaşlar bir algoritması var. O algoritmaya göre, daha doğrusu BISTECH'in arkadaşlar ona göre hisseleri belirliyorlar. Ondan sonra tartışılıp ve tedbir kararı geliyor. Velhasıl haber okuyalım. Sermaye Piyasası Kurulu kararı uyarınca devreye alınan volatilite bazlı tedbir sistemi kapsamında Hatsan payları 8 Şubat 2024 tarihli işlemlerden seans başından 7 Mart 2024 tarihli işlemlere kadar kredili işlemlere konu edilemeyecektir diyor arkadaşlar. Hatsan payları unutmayın arkadaşlar. Tabii kredi işlemler daha çok küçük yatırımcı ilgilendiren bir durum değil. Arkadaşlar parası olmayıp da yüksek hisse alıp kredi kullanarak yüksek hisse almak isteyen yatırımcılarla ilgili bir durum. Bizim küçük yatırımcının çok da kullandığı bir yöntem açıkçası değil. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.